Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda 9. sınıf biyolojinin 1. haftaki konularını, bu hafta okullar açıldı bildiğiniz üzere 1. haftamızın tekrarını yapacağız arkadaşlar. Başlayalım. Canlıların tüm özelliklerini ve işlevlerini, yaşadıkları alanları, birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini, anatomik yapılarını inceleyen bilim dalımız nedir arkadaşlar? Evet, biyolojidir. Biyoloji. Biyolojinin tanımıyla başladık. Ardından arkadaşlar biyolojinin alt bilim dalları var. Anatomi, fizyoloji, morfoloji, ekoloji, taksonomi, genetik, zooloji, botanik. Bunlar harici arkadaşlar moleküler biyoloji ve genetik de var. Birkaç tane daha alt bilim dalı var ama en güzel yerleriyle ilgili sizler için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane hazırladık. Canlıların çeşitliliği ve sınıflandırması üzerine çalışmalar yapan biyolojinin alt bilim dalı taksonomidir arkadaşlar. Bir taksonomi olacak. Canlıların kalıtsal özelliklerini inceler genetiktir arkadaşlar. 2 genetik. Canlıların iç yapısını inceler anatomi arkadaşlar. Dış yapısını da morfoloji inceler arkadaşlar. İç yapısını anatomi, dış yapısını morfoloji inceler. Canlılardaki sistemlerin işleyişini inceler arkadaşlar. Fizyoloji olacak. 5 fizyoloji. Canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen biyolojinin alt bilim dalı nedir arkadaşlar? Ekolojidir. 6 ekoloji olacak. Bitkiler alemini inceler. Botanik olacak. 7 zooloji, zoo hayvan demek, hayvan bilimi, hayvanları inceleyen bilim dalı da zooloji olacak. Evet arkadaşlar, birinci haftayı genel olarak bu şekilde tekrar ettik. Diğer haftalardaki konularımız ağırlaştıkça arkadaşlar burada da daha uzun şeylerden bahsedeceğiz. Bence güzel bir video oldu arkadaşlar bu. Küçük bir resmini çekip arkadaşlar daha sonra da bakabilirsiniz. Tabii kitabınızda da var ama hani böyle şekilli isteyen arkadaşlar için. İsterseniz şöyle bir eşleştirme de yapalım. 1. Genetik neydi kalıtsal özellikleri? 3 neydi arkadaşlar? Anatomi değil mi? Canlının iç yapısını inceler anatomi. Canlıların dış yapısını inceler morfoloji. Canlılardaki sistemlerin işleyişini inceler fizyoloji, bakın hemen tekrar ediyoruz bir kez daha. Ekoloji neydi? Canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceler. Botanik bitkileri inceler. Zooloji de hayvanları inceler arkadaşlar. Evet, videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.